Merhaba arkadaşlar. 3 Aralık 2020 Perşembe Turffontein Güney Afrika altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında 4-6 2 at çıkıyor. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 1 numara alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar 1 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 4, 11, 13'ü ilave edebilir. İkinci ayak 1, 12, 13. Üçüncü ayak en karışık ayak. Yani sürpriz atın gelme ihtimali yüksek. Burada yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamam 1, 2, 8, 5, 7, 14, 6, 4 şeklindedir. Dördüncü ayak 3 numara alternatif tekimiz. Dördüncü ayakta 3 numara ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 5, 6, 4'ü ilave edebilir. Beşinci ayakta 9 numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar 9 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 14, 2'yi ilave edebilir. Son ayakta 4, 11. Güney Afrika tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.